İsmail Saymaz, 8 Kasım 2024, HalkTV.com.tr. MİT Başkanı Kalın'dan Özel'e telefon. CHP lideri Özgür Özel dün Milli İstihbarat Teşkilatı MİT'e iki eleştiri yöneltti. İlk eleştirisi MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın 22 Ekim günü AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısında Erdoğan'a FETÖ briefingi vermesine ilişkindi. Özel, CHP'ye de briefing verilmesi için Kalın'a mektup yazdığını açıklayarak şöyle dedi. MİT Başkanı'na yazı yazmıştım. AK Parti Genel Merkezi'ne gidip sunum yapmıştı. Ne sundunuz? Onların bilmesi gerekip bizim bilmediğimiz ne var? Eğer AK Parti'nin FETÖ meselesinde kendi bilmesi gereken şeyleri varsa onu söyleyin. Yok güvenlik ve istihbaratla ilgili bir bilgi ülkenin ikinci partisiyle paylaşılıyorsa birinci partisinden niye esirgiyorsunuz demiştim. MİT Başkanı 29 Ekim törenlerinde bana nezaketle yazıyı aldığını, hızla geri döneceğini söylemişti. O dönüşü bekliyoruz. Özel'in ikinci eleştirisi suçlama içeriyor. Kimi MİT görevlilerinin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş aleyhine çalışma yürüttüğünü iddia ederek şöyle dedi. MİT'in hiyerarşisi içinde böyle bir şeyin olabileceğine ihtimal vermiyorum. MİT'in içine saraydan birilerinin aman efendim bir şeyleri araştırın, Ankara Büyükşehir'i de bu işlere karıştırın diye bir yaklaşımı olduğunu duymuş bulunmaktayım. Bu konu hakkında kısa sürede MİT Başkanı'nın duyarlılık gösterip beni partimi bilgilendirmesini bekliyorum. Yavaş, bana bilgi ulaşmadı. Dün Yavaş'ı arayarak Özel'in dile getirdiği iddianın kendisine ulaşıp ulaşmadığını sordum. Yavaş, hayır ulaşmadı, böyle bir haber gelmedi dedi. Özel'e de briefing verecekler. MİT, Özel'in açıklamalarından büyük rahatsızlık duydu. Özel'in mektubunun kuruma ulaştığını ve Kalın'ın 29 Ekim resepsiyonunda CHP liderine briefing sözü verdiğini kabul eden istihbarat kaynakları iç ve dış gündemdeki yoğunluktan kaynaklı gecikme yaşandığını vurguladı. İstihbarat kaynakları şunları söyledi. 29 Ekim'den beri birçok gelişme oldu. Yurt dışı gezileri, terör eylemi, Amerika seçimi, gün belirlenemedi. Ancak mutlaka briefing verilecek. Niye esirgeyelim? Biz devlete hizmet veriyoruz. Kaynaklar en yakın zamanda Özel'e briefing verileceğini ifade etti. Kalın'ın AK Parti'de sunum yapmasının eleştirildiğini hatırlattığımda bana şu yanıt verildi. Orada briefing verilen Cumhurbaşkanıydı. FETÖ lideri ölmüş, acil bir konu var. Cumhurbaşkanı da AK Parti Genel Merkezi'nde. Gitmeyiz diyemeyiz. Üzülüyoruz. İstihbarat kaynakları Özel'in Mansur Yavaş iddiasına ilişkin de rahatsızlık duyduk dedi. Kaynaklar şu değerlendirmeyi yaptı. Devletin çok yoğun mesai altındaki güvenlik kuruluşunu zan altında bırakmak doğru değil. Bu bizi çok üzüyor. Delil göstermelisiniz. MİT'in böyle bir çalışma sistemi yoktur. Hiç kimse böyle bir talimat veremez. Kimse böyle bir şeyi aklından geçiremez. MİT askeri hiyerarşiye uygun şekilde çalışır.
Kalın, dün Özel'i arayıp Yavaş aleyhine bilgi toplandığı iddiasını kesin bir dille yalanladı. Kalın görüşmede Özel'e bir briefing vereceğini belirtti. 2 uyarı. Son seçimde ülkenin birinci partisinin lideri olan Özel'in MİT, Türk Silahlı Kuvvetleri ve emniyetle ilgili duyum ve iddialarını ayaküstü bir demeçte dile getirmektense muhataplarına sorup bilgi aldıktan sonra ve hala ikna olmadıysa kamuoyuyla paylaşması daha doğru olurdu diye düşünüyorum. CHP belki gelecek seçimde iktidara gelecek. Ana muhalefet güvenlik kuruluşlarından kuşkulanarak ülkeyi yönetemez. Buna karşılık MİT, Türk Silahlı Kuvvetleri ve emniyet üzerlerine siyaset gölgesi düşürecek karar ve işlemlerden sakınmalı ve uzak durmalı. İsmail Saymaz.